Sevgili dostum, ufak bir not. Bir kriz olduğu zaman, kötü bir şey olduğu zaman insanların çoğunluğunun ilk reaksiyonu suçu hep başkasına atmaktır. Suçu hep dışarıya atmaktır. Bu niye böyle olur? 3 tane psikolojik sebep var. 1. Ego. Şimdi ego eğer suçu üstlenirse rahatsız olur. Egoyu rahatlatmak için suç hep dışarıya atılır. Örneğin çalışmayan bir öğrenci kötü not aldığı zaman der ki ailesine, hoca bana taktı, işte hoca bana taktığı için iyi öğretemedi, ondan ben sınıfta kaldım. Bak ne oldu? Ego rahatladı. Ailenin de egosu rahatladı. Ha, benim çocuğumda sorun yoktu dedi. Daha büyütürsek, mesela bir dönem çok vardı. Ülkedeki bütün sorunlar, işte ekonomik sorunlarımız falan filan kimin yüzünden? Suriyeliler yüzünden. E kardeşim tamam da hiç mi senin bir suçun yok? Hiç mi verdiğin kararlarda bir suç yok? Sen mükemmelsin de o ülkeye gelenler mi her şeyi kötü yaptı? Öyle niye? Çünkü o zaman rahatlıyorsun. Bende bir suç yok diyorsun. İkinci sebep kontrol. Bir problem olduğu zaman kontrolü kaybetmiş hissederiz. Yani kontrol dışı hissederiz. Örneğin bir iş açtın, çok kötü kararlar verdin ve battın. Niye battın? Kardeşim ekonomi çok kötüydü, çok vergi vardı, ondan battım. Tamam kardeşim doğru da birçok başarılı olan insan da var. Onlar niye batmıyor? İşte o zaman ne oldu? Suçu dışarı attım, rahatladım. Ben kötü bir girişimci değilim. Ülkenin durumu kötü. Üçüncü madde toplumsal algı. Hatayı kabul ettiğin zaman diğerlerinin gözünde kötü gözükürüm korkusu. O yüzden hatayı dışarıya verirsen problem değildir yani. Gene mesela basit bir örnek vereyim. Bir futbolcu her gelen topu havaya dikti. Her gelen topu dışarı attı. Niye sen başarılı olamadın? Takım arkadaşlarım bana pas vermedi. Beni sevmiyorlar. Beni mobbing yapıyorlar. Ondan ben başarılı olamadım. Bak ne oldu? Diğer taraftarın gözünde iyi duruma kendisini getirdi. Dostum, hatanı kabullenmediğin müddetçe bir gelişme imkanın yok. Tabii ki dış faktörler tabii ki olabilir ama önce dönüp bir kendine bakacaksın ilk olarak. Ben nerede hata yaptım, neyi eksik yaptım, neyi kendimi geliştirmedim diyeceksin. Yani dostum, başkalarını suçlamayı boş ver, sen kendini geliştirmeye bak. Ama bak söylüyorum sana, bu videonun altına bir ton insan ama hocam olur mu onlar suçlu değil mi falan diye şey yazacaklar. Öyledir işte, insan doğasıdır. Pek doğru söyleyen sevilmez. Biz de doğrucuyuz abi, yapacak bir şey yok. Sevgiler.